Bir bölge haftada kaç set çalışılmalı?
Bence küçük bölgeler için
Kilo başına düşen makroların hesaplanmasında normal kilo mu yoksa?
mesela diyelim karşımıza yağ oranı yüksek bir birey geldi. 120-130 kilo bu birey.
Peki buradan şeye bağlayacak olursak intermittent fasting.
Yani vücut geliştirme için benim için kesinlikle uygun bir teknik değil. Ben tembel diyeti gibi görüyorum. İyi bir kaliteli kas kütlesi geliştirmek isteniyorsa basit arkadaşlar. Adamların her şeyi pirinçten ve diyetlerde şöyle bir kanı var. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün geçen seferde yarıda kalan soruları mümkün olduğunca yanıtlamaya çalışacağız. Eşim Nursaç'la yine birlikteyiz. Bugün bizim için hangi soruları seçtin hayatım?
Bugün merak ettiğim soruları, kendi merak ettiğim de soruları seçmeye karar verdim. Çok merak edildiğini de düşünüyorum. Bana da geliyor çünkü Ertuğ ile ilgili Ertuğ'a ulaşamayanların yazdığı sorular. Onlardan seçtim birazcık. Bu kadar bilgi ve birikime okuyarak mı ulaştınız diye bir soru var mesela.
Doğrudan okuyarak tabii ki yani çok bilgili olduğumu öncelikle düşünmüyorum. Arkadaşlar bilgi bir derya, biz de onun içerisinde ancak bir damla olabiliriz. Yani bunu sadece arttırmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Tabii ki alanım gereği, daha doğrusu üniversitede girdiğim dersler gereği anatomi fizyoloji olduğu için biyoloji ağırlıklı derslere girdiğimden dolayı öncelikle benim alanımla bu alanı birazcık kaynaştırmaya çalıştım. Haliyle bunların bir araya gelmesi de bir nebze olsun tabii ki daha fazla bana yardımı oldu. Ama onun dışında sadece okuyarak ya da sadece deneyim diyemeyiz. İkisinin de bir arada ilerlediği bir süreç oldu. Yani birçok yarışmacımız oldu. Birçok soru soran, danışan arkadaşlarımız oldu. Onların sorularını yanıtladık. Tamamen deneyim, okumayla ve kendi mesleğimle de ilişkilendirdiğim bir süreç aslında bu. Ama dediğim gibi hani çok bilgili olduğumu düşünmüyorum. Daha bilmediğimiz çok çok şey var. Çok daha fazla okumak, daha fazla araştırmak belki bizleri biraz daha ileri götürebilir diye düşünüyorum.
Ben mütevazi olduğunu düşünüyorum Ertuğ'un bu konuda.
Yok. Yani
Yani çok mütevazi davranıyorsun aşkım ya.
yok, hayır. O görüşte değilim. Her yeni gün mesela aa hani böyle mi? Aa böyle mi? Hani biraz da sorgulamaya yatkın bir yapım var benim ve gerçekten yeni şeyler öğretiyor bana hayat. Yani başka birinden bir deneyim alıyoruz. Yani bazen arkadaşlar hiçbir şey bilmediğini düşündüğünüz kişiden bile öyle bir deneyim kazanıyorsunuz ki ha gerçekten o diyoruz. Yani bu aslında bir taşları üst üste dizme işlemi. Hani bir taş gelir, diğerinden küçük bir taş gelir, diğerinden büyük bir taş gelir. Bu taşları üst üste dizdikçe de bir yere sizi öyle ya da böyle götürüyor. Ama bence hem bilgi hem deneyim bir antrenörde olması gereken bence en önemli özellik. İkisini de bir arada yürütmek lazım diye düşünüyorum.
Yani ben de cevap vereyim o zaman bu soruya. Arkadaşlar inanılmaz anatomi kitapları var Ertuğ'un aşağıda ve hepsini okuduğuna eminim. Hepsinden bir şeyler aldığına eminim. Yani ben aradığım her sorunun cevabını bulabiliyorum Google gibi. <laughs> <laughs> Yabancı kaynaklardan da yararlanıyor. Ama bunun dışında çok fazla yarışmacısı var. Çok fazla yarışmacı alıyor. Çoğu antrenörün uğraşmak istemeyeceği kadar çok yarışmacıyla bir araya geldiği için.
Yani orası kesin. Yani 720'ye yakın şu an yarışmacıyla çalıştık bu zamana kadar.
Evet.
Yani birçok başarı alan, hani dünyada da Türkiye'de de sayı derece alan kişiler oldu.
Evet.
Her bir kişi bir yaşam ve gerçekten her bir kişiden bir bilgi öğrenebilseniz, küçücük bir bilgi öğrenebilseniz o gerçekten 720 kişiyle derya olabiliyor. Yani bunu ama şöyle, bunu benim bilmem de çok önemli değil. Eğer çevremdeki insanları bunu biraz yayıp hani biraz onlarla paylaşabiliyorsam ne mutlu bana. Önemli olan paylaşmak.
Çok fazla fazla elinden geleni yapıyor. Bütün öğrendiği yeni şeyi paylaşmak için can atıyor. Bir bölge haftada kaç set çalışılmalı?
Bu çok değişir. Yani şöyle arkadaşlar, bununla ilgili şimdi bana sorsanız bende bunun bir kesin yanıtı yok. Ama genel olarak soracak olursanız bence küçük bölgeler için 12 set, hani bir gün mesela diyelim pazu çalışıyorsunuz ya da arka kol çalıştığınızda bence 12'şer set yeterli. Tabii ki kaç farklı hareket olur? 2 hareket olur, 3 hareket olur. Bir de şöyle de bir durum var tabii. Büyük kaslar 5 hareket, 6 hareket çalışılır. İşte küçük kaslar 2 hareket, 3 hareket. Ya ben bunlara inanan biri değilim. Az çok dediğim gibi antrenmanlarımı izleyeceksiniz zaten. İzlediğinizde de eğer görürsünüz ki ben bunlara çok inanan biri hiç değilim, uygulayan biri değilim. O yüzden mümkün olduğunca kasta etki hissetmek önemli olduğunu baz aldığımızda ve genele baktığımızda bence genel doğrusu şu bu işin. Küçük kaslar için 12'şer set, büyük kaslar için 20-24 set aralığı normal bir sedanter biri için bence uygundur. Ama yarışmaya hazırlanan, bu işi daha profesyonel yapan kişiler büyük kaslarda, ben açıkçası şu an mesela büyük kas grubu göğüs çalışmaya başlasam ben 40 set göğüs yaparım. Arkasından da 20 set arka kol yaparım ve 60 setle o günü bitirebilirim. Yani 2-2,5 saat benim antrenmanım sürebilir. Ama dediğim gibi sedanter bireyler için küçük kas grupları için 12, büyük kas grupları için de 20-24 set aralığı bence uygun.
Peki sorumuza dönecek olursak bir bölge haftada kaç gün Evet, kaç gün
Kez çalışılmalı. Yani yine sedanter bireyler için bence haftada bir kez yeterli. Eğer eksik bölgeleriniz varsa bu haftada 2'ye çıkabilir. Onun dışında yarışmacılar tabii ki 2'ye, 3'e, 4'e çıkartabiliyorlar. Yani benim mesela sırt propozisyonunda eksik olan yarışmacılarıma benim söylediğim şey sırtı haftada 3 kere çalışın. Mesela benim yine dünya şampiyonasına hazırlanırken mesela kalça bölgemde ciddi eksik vardı. Kalçayı her gün çalıştığımı hatırlarım ben. Hatta 6 ay 7 ayda bambaşka bir kalça ortaya çıkmıştı yani. Onu hatırlıyorum. Yani eksikleri kapatmak için daha fazla çalışmak gerekebiliyor. Orası kesin.
Yani kadınlar için
Tabii ki zaman ve yani koşullar dahilinde.
parantez açayım ben de. Kadınlar için de kendimden yola çıkacak olursam kalça karını gün aşırı çalışıyoruz mesela. Bir gün kalça bir gün karın olacak şekilde ve haftanın bir günü de kalça karın birlikte olacak şekilde devam ettiğimiz oluyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar karın bölgesi ve kalf bölgesi, kalça bölgesi de aynı şekilde kendisini çok hızlı onarabilen kaslar. Çevresinde uydu hücreler çok zengin olan kaslar. Bu nedenle de Recovery dediğimiz normal hızlı bir onarımı var. Mesela karın bölgesi ne kadar sıklıkla çalışılmalı? Bir soru daha hani ben sormuş olayım. 2 günde bir çalışılabilir karın bölgesi sedanter bir birey için. Normal yarışmacı bir birey belki her gün çalışsa bile karın kendisini onarmaya yetebilecek yenilenme yeterliğine sahip aslında.
Neyden kaynaklı peki bu?
Tamamen çevresindeki uydu hücrelerin yoğun olması ve onarıma kabiliyetinin olmasından kaynaklı. Aslında genetik eğiliminden kaynaklı. Kişiden kişiye değişen bir durum değil bu. Yapısı bu şekilde. Uydu hücreleri çevresinde çok fazla ve onarım hızı çok yüksek oluyor.
Peki başka bir soruyla devam edelim. Kilo başına düşen makroların hesaplanmasında normal kilo mu yoksa yağsız kas kütlesi mi dikkate alınmalı?
Ah. <laughs> En büyük yapılan hatalardan biri arkadaşlar. Mesela diyelim karşımıza yağ oranı yüksek bir birey geldi. 120-130 kilo bu birey ve 120-130 kilo bireye mesela diyelim ki çarpı 2 çarpı 2,5 gram protein yazarız. Normal koşullarda böyle hesaplamaları var antrenörlerimizin. 2,5 gram protein verdiğinizde bu adamın 300 gram 350 gram protein alması gerekiyor ki bu mümkün değil. Olması gereken de bu değil. Genel olarak o kişinin bel ölçümünün hesaplanması, ortalama kabaca bir yağ oranının hesaplanması, yağsız kas kütlesi üzerinden bu hesaplamaların yapılması uygun olacaktır. Yani ben 105 kilolarda yarışma yaparken benim aldığım açıkçası protein oranı 250 grama geçmezdi arkadaşlar toplamda. Ya da karbonhidrat oranı buna göre definisyonda ve bulk'ta farklılık gösterirdi ama yağsız kas kütlemi bildiğim için. Sedanter bireylerde öncelikle ortalama olarak bununla ilgili bir hesaplama yapıp bunun üzerinden hesap yapmak ya da bir plan oluşturmak bence çok çok daha uygun olacak.
Antrenman programı ne sıklıkla değiştirilmelidir?
Antrenman programları bana kalırsa, ya ben açıkçası antrenman programlarını değiştiren biri değilim arkadaşlar. Yani genel rutinlerim bellidir, yaptığım hareketler bellidir. Bazen aralara hani etki göremediğim durumlarda farklı hareketler sıkıştırabiliyorum ama genel olarak antrenmanımın bir rutini vardır. Yani mesela göğüse başladığımda ya bench press'le başlarım ya chest press'le başlarım. İşte arkasından ne gelir? Decline'lar gelir, decline çalışmalar ya da decline şeyler gelir, press'ler gelir. Yani genel olarak benim sıralamam bellidir. Çok rutinimin dışına çıkmam ama normal sedanter bir birey için farklı antrenman tekniklerini görmesi açısından bence antrenman programları 4 ile 6 hafta aralığında değiştirilmelidir. Daha sık değiştirilmesine gerek var mı? Bence kesinlikle yok. Eğer hatta o antrenman programından etki alıyorsanız bu 6 haftadan daha uzun bir sürede olabilir. Bu konuda bence hiçbir sınırlama söz konusu değil.
Yani bazen ağırlıklar değişebiliyor süreçte ve set sayıları değişebiliyor.
Evet. Bir de şöyle, hareketlere daha fazla alışıyorsun ve hareketlere daha fazla alıştıkça daha konsantre çalışmaya başlıyorsun. Pozitif tekrarlarını daha yavaş yapıyorsun, negatif tekrarlarını daha yavaş yapıyorsun. O harekete daha fazla alışma durumu söz konusu. Bu aslında kastaki etkiyi esas arttıran şey.
Evet.
İnsanlar mesela şöyle düşünebiliyor sporcular. Farklı hareketler yaparsam kas büyür, aynı hareketleri yaparsam ona alışır. Kası şaşırtmak lazım. Hayır, kas böyle şaşırmaz. Kası şaşırtmamız gereken unsur onun üzerine mekanik stres oluşturmaktır. Mekanik stres büyümenin en önemli faktörü. Ve mekanik stres oluşturabilmek için o hareketi mümkün olduğunca konsantre yapmak gerekiyor. Konsantre, hissederek, negatif ve pozitif tekrarda kontrollü olmaya ihtiyaç var.
Evet. Yani zaten
Ve bunun için de bence antrenman programına, özür dilerim sözünü kestim. Antrenman programına alışmak bence çok önemli. Yani alışıp her gün aynı hareketi yaparak artık yavaş yavaş o harekette kendi kasını nasıl hissedeceğini öğrenmek önemli.
aynen öyle. Ve zaten alternatifleri biliyorsa, yani eğer ben yani bugün bununla çalışmak istemiyorum, bu diğer hareket bana daha iyi geldi diyorsan da bununla devam edebilirsin.
Evet.
Hani bu konuda çok soru geliyor çünkü bize.
Evet. Evet.
Sürekli antrenman programı ne zaman değişecek? Bunun yanı sıra bir de şey versiyonu var bunun, beslenme programım ne zaman değişecek?
Kesinlikle. Evet.
Hani bir hafta aynı beslenmeyi uygulayan bir üye gelip de işte benim beslenme programım ne zaman değişecek diyebiliyor.
Ama işte buradaki evet yanlarında mesela bir karbonhidratın hani mesela Team Evrekli sistemine baktığımızda 4-5 tane alternatif var.
Yanlarında alternatifleri olmasına rağmen. 3 tane 4 tane alternatifi var.
Ya da proteinin yine keza aynı şekilde.
Evet. Hı hı.
Sebzelerin bir sürü çeşidi var. Her türlü sebzeyi biz zaten hemen hemen serbest bırakıyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Sıklıkla değişmesinden ziyade bizim o beslenmeyi çeşitlendirmeye ihtiyacımız var. Çeşitlenmesi gerekiyor. Tabii ki insanlar rutinden sıkılabiliyorlar.
Ya bunu ama gerçekleştirecek olan sizsiniz zaten. Ya basit bir sistemi var Ertuğ'un.
Hı hı.
Alerjenlerden, glutenden, doymuş yağlardan ve şeker, evet.
Evet. Şekerli gıdalardan, aşırı doymuş yağdan ve şekerli gıdalardan uzak durmamız gerekiyor.
Uzak bir beslenme programı. Bunun gramajları var.
Evet. Bunu bu arada sadece bizim sistem bazında değil, genel olarak da bu şekilde yapılmalı zaten. Eğer iyi bir vücut geliştirme temposu, su tutmadan iyi bir kaliteli kas kütlesi geliştirmek isteniyorsa basit arkadaşlar.
Hı hı.
Alerjenler, şekerli gıdalar, aşırı yağlı ve ağır gıdalar, ekmek, gluten, gözünüzü seveyim.
Evet.
Ya lütfen buğdaydan uzak durun. Bu çok önemli. Bizim hayatımızın içine işlemiş. Yani Japonya'ya bakıyorsun. Japonya'da ekmek diye hemen hemen hiçbir şey yok. Adamların her şeyi pirinçten ve pirincin sağlıklı olduğunu zaten biliyorlar. Ve Japonya'nın ortalama ömrüyle Türkiye'nin ortalama ömrüne baktığınızda arkadaşlar arasında 7 sene 8 senelik bir fark var. Ya bu fark neyden geliyor? Tabii ki bunu söylemek bilimsel araştırmalara kalmış ama biraz yorum yaparsak balık ve omega 3 kaliteli bir protein kaynağı ve kaliteli bir karbonhidrat kaynağından geliyor.
Hı hı.
Genel olarak beslenmeleri böyle.
Evet. Ya tatlılarında bile Japonların pirinç unuyla yapılmış, yani pirinç unundan yapılmış tatlıları var.
Evet. Evet.
Adını şimdi hatırlayamıyorum ama.
Yani biz şimdi öyle bir tatlı yapıyoruz ki baklava.
Evet.
Çok severim.
Çok severim. Ya kim sevmez ki ama duruma bakıyorsunuz. İçinde buğday var. Alerjen kuru yemişlerden alerjen olanlar olabilir.
Hı hı.
Var ya da yok.
Fıstık en şeyi.
Zaten buğdayın kendisi de aynı zamanda alerjen özellik gösterir.
Evet.
İçinde tereyağı var, içinde şeker var. Yani <laughs> Türk mutfağı çok zengin bir mutfak ama maalesef bu konularla ilgili çok da yararlı ya da sağlıklı diyebilmek mümkün değil.
Aynen. Tatları kesinlikle harika ama iş sağlığa dönünce
Evet, evet. Vücut geliştirme ya da iyi bir fiziğe gelince bence çok iyi seçimler olmayacaktır.
yani işte ayda yılda bir yenilebilir tabii ki de, tadını öyle çıkıyor zaten.
Bunlara dikkat etmek lazım.
Uzun süre diyetten sonra tadı daha güzel çıkıyor.
Öyle diyelim. Ben vallahi herhalde baklava yemeyeli 5 ay olmuştur ya rahat. 5-6 aydır diyetteyim, hiç yemedim.
Daha fazladır.
Daha fazla da olabilir.
Fazladır.
Aynen.
Bunun haricinde
Canım da şu an istiyor mu? Gerçekten istemiyor ya. Aramıyorum yani.
bir de bizde yerleşmiş bir işte bulgur yiyelim tok tutsun kafası var.
Evet. Ha bu arada arkadaşlar şu detay çok önemli. Nursaç söylediği için söyleyeceğim. Diyetlerde şöyle bir kanı var. Ben tok olmalıyım kanısı var.
Hı hı.
Midem dolu olmalı kanısı var. Bu yapılabilecek en büyük hata. Mide dolu olduğunda metabolizmanız yavaş demektir. Mide dolu olduğunda o metabolizma yağ yakamıyor, rahat rahat su atamıyor demektir. Bulgurun iyi bir karbonhidrat kaynağı olduğunu göstermez tok tutması. Sizin tam tersine acıkmanız ve bu açlığa dayanmanız gerekiyor ki yağ yakabilin. Vücuttan özellikle de su atabilin. Bu çok önemli. Açlık metabolizmanızın ne kadar hızlı olduğunu gösteren en temel unsurlardan, en temel göstergelerden biri.
Ya bu arada şöyle de bir durum var. Hani buna alışacak mıyız biz? Açlığa alışacak mıyız biz?
Evet.
Ya bu sorular var. Yani 3 gün, bunu herkese söylüyorum. İşte 3 gün önce programa başlayan insan da işte hocam açım, ölüyorum diye geliyor.
Evet.
Yani benim eşim işte kaç yıllık sporcusun aşkım? O 10 yıl.
8 oldu. 8-10 yıl aynen.
10 yıllık sporcu. Çok ciddi diyetleri olduğu zamanlar oluyor haliyle. Yani dün gece daha mesela ben açım, uyuyamıyorum <laughs> diyorsunuz.
Evet.
Yani acıkmak zorundayız değil mi?
Yani ben öyle düşünüyorum ve ben hayatımda her zaman diyetlerimden öyle etki aldım.
Evet.
Yani aç kalmadan açıkçası iyi bir forma girdiğim diyet olmadı. Bu arada bu açlık şöyle bir açlık değil arkadaşlar. Hani günde 50 gram yulaf aldığım zaman da oldu. O zaman da açtım ama günde 600 gram pirinç yiyip aç olduğum zaman da vardı. Ama şöyle düşünün. Öyle bir metabolizma oluşturmuşsunuz ki, öyle bir hız oluşmuş ki 600 gram pirinç yiyorsunuz ama vücudunuz aç. İşte istediğimiz dengede bu. Yüksek kalori alıp hala aç kalan bir vücut. Artık siz bazal metabolizma, normal metabolizmanızı o kadar yukarılara çekmişsiniz ki müthiş bir şekilde vücudunuz hala da aç ve hala da besin istiyor. İşte bu fark yağ yakımını ve forma girmenin temelini oluşturuyor.
Annemin de bana çok sıklıkla söylediği bir şey var. Sofradan kalkarken acıkıyorsun.
Der yani. Bu çok doğru.
Yani ben bir yerde şunu okumuştum.
Gerçekten
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in de mesela bir ifadesi var. O da aynı şekilde sofradan tamamen tok kalkmayınız gibi bir ifade kullanmış.
evet.
Hadislerde geçiyor. Bu da aynen hani bunu destekler nitelikte. Çok doymamak ve tokluk hissini çok vücuda yaşatmamak gerekiyor iyi formlar için.
Ya sağlıklı bir yaşam için diyelim.
Evet, doğrudur.
Cemil de zaten aç gezer. <laughs> Bizim şu anda kameraya çeken arkadaşımız.
Aynen.
Beslenmede öğün sayısı ne kadar önemli diye bir soru gelmiş.
Beslenmede öğün sayısı inan çok önemli. İnsanların farkına varmadı. Yani şöyle, bazen mesela TLC'de falan işte doktor çıkıyor, kilo verdirmeye çalışıyor insanlara. Mesela insanlar bazen verdiği öğün sayısı, yani normalde doktor 5-6 öğün verirken insanlar 1-2 öğün tüketiyor ya da 3 öğün tüketiyor. Onlara diyor ki niye benim verdiğimden daha az öğün tüketiyorsun? Çünkü burada da yine çok net bir şey var arkadaşlar. Siz ne kadar öğün sayısını azaltırsanız vücudunuz da o kadar sindirmemeye ve metabolizmasını yavaşlatmaya uyum sağlayacak. Siz düşünün tek öğünle mesela şöyle, tabii ki bazen üyelerimiz geliyor sana. Üyelerimiz şunu diyebiliyor. Ben tek öğünle doyuyorum hocam. İşte tek öğünle ya da iki öğünle.
İki öğün.
İki öğünle doyman uygun değil zaten. Sorun burada başlıyor. İki öğünle doyuyorsak zaten sıkıntı var. Senin iki öğünle açlıktan ölüyor olman lazım. Normal olması gereken denge bu. Öğün sayısı arkadaşlar ne kadar artarsa metabolizma hızımız da o kadar bununla paralel olarak artabiliyor. Vücut geliştirmecilerin gün içerisinde 9-10 öğün, Amerika'daki vücut geliştirmeciler 8 ile 10 öğün arası tüketebiliyorlar. Sabah 6'da kalkıp akşam 10'a kadar bu öğünler devam edebiliyor. Yani vücut geliştirmeden bahsediyorum. Normal bir sedanter birey için bile bence minimum öğün sayısı 4 olmalı. 4'ten daha az bence kesinlikle olmamalı. Mesai kavramıyla çalışan herkes için bile 4 öğün rahatlıkla uyulabilecek bir öğün sayısı gibi düşünüyorum ben. Bence minimum öğün sayısı her zaman 4'te kalmalı.
Peki buradan şeye bağlayacak olursak intermittent fasting.
Yani vücut geliştirme için benim için kesinlikle uygun bir teknik değil intermittent fasting. Yani çok konuşulan, üzerine defalarca yorum yapılan, yani şu denebilir. Vücut için bir sağlık durumu ya da işte hücrelerin kendisini yenilemesi için bir alan yaratıyor mu? Evet, olabilir. Vücut geliştirme için bir katkısı var mı ya da ben bu şekilde kas kütlesi inşa edebilir miyim? Ben tembel diyeti gibi görüyorum intermittent fasting'i. Hani düşünün, tüm gün boyunca yemek yemeyeceğim ama 3 saatte ağzıma ne gelirse yiyeceğim gibi bir şey.
İki öğün istediğini ye.
Yani ben mantığını çok benimseyemiyorum ve vücut geliştirmeyi de bağdaştıramıyorum. Çünkü vücut geliştirmede öyle ya da böyle vücuda sürekli bir karbonhidrat ya da glikoz akışı sağlamanız, adeleye glikoz akışı sağlamanız ve onun glikojene dönüşmesi, aynı zamanda sürekli bir amino asit akışı sağlamanız ve sürekli vücudun o amino asitlerden onarıcı peptit hormonlar üretmesi Ve o onarımı da kas gelişiminde kullanması gerekiyor. Ve bunun için sürekli bir amino asit akışına ihtiyacımız var. Ben o nedenle dönem dönem hani bunun zorunda kaldım. Özellikle diyet yapmadığım dönemlerde evet bir öğün iki öğünle günü geçirdiğim zamanlar belki olmuştur. Çok seyrektir ama genelde 3 öğün tüketiyoruz biz. En az. Hani hiç diyet yapmadığım ya da hiç yarışma yapmadığımız dönemlerden bahsediyorum.
Yapmadım. 3 öğün yiyoruz.
3 öğün tüketiyoruz ama olay yarışmaya geldiğinde o zaman her zaman 4-5'e çıkmıştık yani.
4. Evet.
Her zaman 5, hani zaman zaman 6'ya çıktığı bile ara öğünlerle oluyordu yani.
Oluyor.
Kabul etmek lazım. Sedanter bir birey için hani intermittent fasting ile ilgili sedanter bireyler için de eğer forma girmek ise amaç bence yine doğru bir seçim olmayacaktır.
Ama kilo vermekse amaç doğru bir seçim.
Ama neyden kilo vermek? Bir de o var. Yani kastan mı verecek, yağdan sudan mı verecek?
Yani şöyle.
Hem yağ gitsin. Ya intermittent fasting evet yağ yakabilir mi? Evet, büyüme hormonunun etkisiyle yağ yakımını arttırabilir belki. Ama bizim istediğimiz şey sadece yağ yakmak değil ki arkadaşlar. Bizim istediğimiz şey yağ yakarken var olan kas kütlemizi de korumak. Ya kas kütlesi öyle kutsal bir şey ki seneler boyu sizinle birlikte gidecek. Eğer şimdi onu eritmeye ya da ona hasar vermeye başlarsanız yaşlılıkta bununla ilgili çok daha büyük sıkıntılar çıkartabilecektir bize.
Peki diğer bir soruyla devam edelim. İnsülin hassasiyetini nasıl arttırabiliriz?
İnsülin vücudumuzdaki en önemli hormonlardan biri. İnsülin hassasiyeti dediğimiz şey de dokuların ve hücrelerin insüline daha fazla tepki vermesi. Aslında bunu yağ hücreleri açısından düşünecek olursak çok da olumlu bir durum değil. Yağ hücrelerinde özellikle insülin hassasiyetinin artması, yağ hücrelerinin içerisinde de trigliserit sentezinin yani yağ sentezinin artmasına neden olur. Ama burada esas önemli detay kasların içindeki glikojen seviyesinin artmasına insülinin katkısı. Özellikle kaslar üzerindeki insülin hassasiyetini arttırmak temel amaçlardan biri eğer amaç hipertrofi ve kas büyümesi ise. Bu çok önemli. Bunun için ne yapılması lazım? Bunun için diyetlerde mutlaka ve mutlaka geçiş dönemlerinde özellikle daha düşük glisemik indeksli karbonhidratlara ya da sıfır karbonhidratlı ketojen diyetlere arada sırada yer verilmeli. Mesela şöyle anlatmaya çalışalım. Bir sporcu var. Fitness yapıyor, kütle kazanmak istiyor ve sürekli yüksek karbonhidratla devam ediyor. Bir süre sonra artık dokular insüline karşı hassasiyetlerini aşama aşama kaybetmeye başlayacak. Bu dönemlerde benim izlediğim yol açıkçası şu şekilde. 1-2 haftalık süreçlerde daha düşük karbonhidrata geçerek ya da mesela 3-4 günlük periyotlarda sıfırlamalar yapılarak o insülin hassasiyetini biraz daha arttırıp daha sonra sürece devam etmek bence daha uygun bir yol olacak. Çünkü sürekli yüksek kalori, sürekli doku ve hücrelere glikoz sokmaya çalışmak, karbonhidrat sokmaya çalışmak ya da amino asit sokmaya çalışmak çok da kolay olmayacaktır. Bu nedenle arada sırada onları dinlenmeye bırakmak, karbonhidrat alımını azaltarak dinlenmeye bırakmak bence En iyi insülin hassasiyetini arttırma yollarından biri. Tabii bunun yanı sıra özellikle kütle kazanma döneminde bile mutlaka ve mutlaka kardiyo yapılmalı. Yani kardiyo yine insülin hassasiyetini arttırabilecek, bize yarar sağlayabilecek, katkı sağlayabilecek unsurlardan en önemlisi.
Peki buradan bağlayacak olursak insülin direnci nedir o zaman?
İnsülin direnci tam olarak şu şekilde demek lazım. Dokulara insülinin etki edememesi, ya yeterince sentezlenememesi, bu bir, ya da sentezlense bile hücrelerdeki reseptörlerle tamamen bağdaşamaması ya da reseptörlere bağlanamaması ya da reseptörlerin artık yetersiz konuma gelmesiyle insülin direnci dediğimiz durum meydana geliyor. İnsülin direnci durumunda ise artık glikoz rahat bir biçimde hücre içerisinde geçememeye başlıyor. Geçememesi durumunda kan şekerinin yükselmesi, idrarda glikoz görülmesi, sık idrara çıkma, ağızda dilde kuruma gibi belirtilerle kendini baş gösterebiliyor. Özellikle kan değerlerine baktığımızda glikolize olmuş hemoglobin değerleri, yine aynı şekilde HOMA-IR dediğimiz normalde insülin direnç değerleri, bunlar bize insülin direnci konusunda fikir verebiliyor. Bunun kırılabilmesi önemli. Bazen kilo almış, kilolu bireyler geldiğinde genel kan değerlerine baktığımızda insülin direncinde yükselmeler görebiliyoruz. Onu aşağıya çekmenin açıkçası yine iki tane yolu var. Biri kardiyovasküler egzersizler ve kardiyo ile yağ yakımı, bu bir. İkincisi daha düşük glisemik indeksli karbonhidratlara geçmek. Aynı zamanda diyetimizde orantılı bir şekilde protein ve yağ tüketimi yine bu konuda insülin direncini azaltma konusunda bizlere yardım sağlayacak. Bir de yeşillik ve lifli gıdaların tüketimi arkadaşlar müthiş önemli. Bunlar da yine aynı şekilde glikozun özellikle karbonhidratların emilimini yavaşlatarak insülin direnci oluşmasının önüne geçebiliyor diyebiliriz.